Uzaylılarca selam. MARS'A NASIL İNERİZ? Ortalama sekiz aylık yolculuktan sonra dünyamıza göre yer çekimi ve atmosfer farklılığından dolayı dikkat etmemiz gereken çok önemli noktalar var. Hadi şimdi detayları görelim.
Bir dakikada Mars. MARS'A nasıl inersiniz? Curiosity uzay aracını Mars'a indirmek ne kadar zordu biliyor musunuz? bir ile on arasında Mars'a inme zorluğunda bir değer verecek olsanız bu yirmi olurdu. Curiosity en büyük ve en yetenekli Mars rover'ıdır. Yere güvenli bir şekilde inebilmesi için ona özel bir iniş türü gerekir. Mars'ın yüzeyine yapılan yedi dakikalık yolculukta hızınızı yüzde doksan yavaşlatmanız gerekir. Yüzlerce parametrenin doğru gitmesi gerekir. Curiosity, Mars'ın atmosferine tam olarak doğru açıyla girmelidir. Rover'ın zarar görmemesi için yumuşak bir iniş yapması gerekir. Mars roverlarının yüzeye inişi üç seçenekli olarak gerçekleşebilir. Birinci seçenek hava yastığı toplarla. Bu sayede onlara zarar verebilecek kayalardan kurtulmuş olur. İkinci seçenek sekiz adet roket motoru ile yavaşça inebilir. Üçüncü seçenek ise yardımcı bir drone onu kablolar ile yüzeye indirebilir. Ve her şeyi mükemmel yapsak bile Mars'taki değişken hava koşulları bizi yenebilir. Unutmayın. İnsanlık olarak bedenimiz her türlü hava koşuluna alışabilir düzeydedir. Mars'a da zamanla alışacağımıza emin olabilirsiniz.
Sponsorumuz olan STEMISLab Mars Evi hakkında daha fazla bilgi isterseniz videonun açıklamalar kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Video serimizden haberdar olmak için abone ol butonuna ve bildirimleri aç butonuna tıklamayı, merak ettiğiniz soruları, öneri ve görüşlerinizi de yorum kısmına yazmayı unutmayın. Mars'ta görüşmek dileğiyle.